Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel balık tavasında evi kokutmayan, yağ çekmeyen harika bir hamsi tarifimiz var.
Evet.
Kaç kilo balığımız var? Hani ilk önce ondan başlayalım.
iki kilo balığımız var.
iki kilo hamsimiz var. Burada ne var? Mısır unu mu var?
Evet. Mısır unu koydum.
Bir biraz da tuz ekledin.
Evet.
Şu şekilde çift mi koyuyorsun sen?
Yo, için zaten kılçıklarını ben şey yaptım, aldım.
Evet. Evet, şöyle güzelce dizelim. Biz önden hepsini temizledik arkadaşlar. Hepsini bu şekilde diziyoruz. Oh, ne güzel kokuyor değil mi? Kış aylarının vazgeçilmezi tabii ki de hamsidir. Bir de güzel bir kar yağdı ki Ankara'ya, tabii daha da bereketlendi.
Kulağına kar suyu kaçtı balıkların.
Aynen öyle. Şöyle mısır unuyla tuzumuz var içerisinde. Balıklarımızı içerisine böyle batırıyoruz. Hepsini böyle dizelim. Ondan sonra annemin püf noktalarıyla kızartacağız inşallah.
Evet, hiç ocak batmıyor. Evin içinde hiç kokusu olmuyor. Hani balık dediğin kokar ama yani böyle denediğiniz zaman inan ki kokusu olmuyor.
Olmuyor. Daha az oluyor da.
Az oluyor, çok az.
Hepsini böyle serdik arkadaşlar.
Dizdik tavaya.
Evet, şimdi üstüne böyle yağlı kağıt koyuyoruz.
Evet. Bu hem sıçratmıyor hem de kokusunu çekiyor. Aklınızda bulunsun.
Kapağını da kapatalım.
Yok, kapağı kapatmamıza gerek yok.
Böyle mi yapalım? Tamam.
Evet, böyle pişecek. Ondan sonra ben kap kapağıyla döndüreceğim.
Altı da açık. Evet, şöyle göstereyim. Tamam.
Döndürürken de gösterelim.
Hadi bakalım. Oo. Yaklaşık bir on dakikada falan da pişti değil mi?
Evet.
Çok uzun sürmüyor.
Şimdi artık şey çevirme zamanı. Evet, şimdi önce şöyle şu kadar yağda kızartıyorum. Çok az bir yağ.
Oo.
Şimdi aynı şekilde burayı da o kalan yağı da geri tekrar bunun üzerine döküyorum. Şimdi tekrar ağzını kapatıyorum. Bu pişti.
Şimdi diğer tavaya başladık. İki tava falan çıkıyor zaten değil mi? Hani iki kilodan.
Evet. Zaten normalde bu tava bir kilo yakın alıyor, evet.
Bir kilo. Hem daha az yağ oluyor hem de daha az kuruyor.
Evet.
Hatta hiç kurumuyor.
Kurumuyor. Bir de mısır unuyla daha güzel oluyor balık kızartırken.
Aynen.
Normal un kullanmayın bence.
Annem orayı dizerken arkadaşlar şu pişen balığımız yanına güzel bir böyle bol sumaklı pul biberli, tabii ki de olmazsa olmaz kuru soğan salatası ve yanına tabii ki de kış salatası. Balık, soğan ve kış salatası. Yani benim favorim budur. Bir de ekmek arası güzelce. Ekmeği de aldım zaten gelirken yeni çıtır çıtır. Güzelce şöyle yapalım. Bizim menümüz, akşam menümüz bu arkadaşlar. Haftada bir defa da olsa mutlaka yapmaya çalışıyoruz. Genelde annem yapıyor. Ben alıyorum, annem yapıyor. <laughs> Böyle tercih ediyoruz. Çünkü ben annem kadar güzel yapamıyorum arkadaşlar. Bir de balık tek başına yenmiyor ya, değil mi? Güzel duruyor vallahi. Hemen ekmeğimizin arasına koyalım da yiyelim.
Tavayı da çizdim.
Evet, bu da ikinci part. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Üzerine yağlı kağıt seriyoruz. Hani burada önemli olan yanmaz yapışmaz bir tavanın olması. Mutlaka ona çok dikkat edin.
Balık tavası olursa daha güzel olur.
Aynen. Normal tavalarla olmuyor ki zaten. Bu da burada pişe dursun. Şimdi bunun usulü nasıldır?
Bunun usulü böyle ekmeğin arasına. Zaten kılçıklarını ben ayıklarken aldım. Kılçığı yok.
Of of of.
Böyle biraz da soğan.
İşte bu abi ya. Of. Hadi bize afiyet olsun.
Evet.
Görüşmek üzere sevgili takipçilerim. Hoşça kalın.
<clears throat> Herkese.